Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Gazi Konut tarafından Güneyşehir bölgesinde yapımında sona gelinen beş yüz konutun anahtarları düzenlenen törenle hak sahiplerine teslim edildi.
Önce insan dedik. Eğitimde önce insan dedik. Sağlıkta önce insan dedik. Emniyette önce insan dedik. Adalette önce insan dedik. İlk düğmeyi çok doğru düğmeledik. Onun büyük liderliğiyle millete hizmet etme yolculuğuna başladık. Çünkü biliyoruz ki halka hizmet, hakka hizmetti. Bugün sizden gelen dualarla Rabbimin hep birlikte yolumuzu, bu memleketin yolunu, bu ülkenin yolunu daha da güçlü açacağına inanıyorum. Belediye bünyesinde de sorun çözme kapasiteni yüksek tutman gerekiyor. Bazen belediye de yavaş kalıyor. İşte o yüzden bu modelde Gazi Konutu kurmamızın nedeni odur. O yüzden kendi çalışma arkadaşlarıma hep şuna inandım. İşi ehline ver, adaletli davran. İşi ehline ver, adaletli davran. Bu belediye bünyesinde hep bunu yapmaya çalıştım. Zaten bu eserler de işi ehline verip adaletli davranınca iki bin yirmi iki yılında başlayan bir dağdan bir şehir oluyor. Memleketin biraz önce amirim söyledi. En büyük iki sorunu var. Biri konut, diğeri trafik. Çünkü büyüyoruz. İrileşmeden sağlıklı büyümemiz lazım. İrileşmeden sağlıklı büyümenin yolu şehir planlaması. Doğru planlama. Ne kadar kişi yaşayacaksa o kadar yeşil alan, o kadar okul, o kadar cami, o kadar sosyal donatı, o kadar gaz eklemek. O yüzden ekiple önce planlıyoruz. Bu planlamanın içerisinde yaşam kalitesini iyileştirecek, vatandaş memnuniyetini artıracak bir çalışma yapmamız gerekiyor. İşte konut meselesine biz böyle baktık. Bakmak için süreci anlatıyorum ki size. Ama bir anda altı Şubat yaşadık. Olan da gitti. Zaten konut açığımız vardı. Yüzde seksen Nurdağı'nda yapı stoğu aşağı indi. İslahiye'de yüzde altmış yapı, yapı stoğu aşağı indi. Bir şekilde bunları hızlı bir şekilde toparlamamız gerekiyordu. Bakın rakam, rakamlar ihtiyacı belirliyor. Biraz önce Erdem Bey söyledi. on dört bin konut diye çıktığımız yerde altmış bin konut talebi var. Arzı talebi karşılamazsak bu işleri ev sahiplerinin, dükkan sahiplerinin insaf, insafına bırakamayız. Anahtarınızı alacaksınız. İçeriye gireceksiniz. Biliyorum ki benim kadar heyecanlısınız. O yüzden biz birbirimizi çok seviyoruz. O yüzden bana diyorlar ki ya başkanım yirmi iki yıldan beri nasıl alandasın? Niye bu kadar seviliyorsun? Diyorum ki birincisi seve sevdire. Rabbim seve sevdire. İkincisi Ne kadar seversen o kadar sevilirsin. Ben hepinizi çok seviyorum.
Fark yok, korkmuyoruz kapkara geceden, hiç korkmuyoruz biz zalimden. Hürriyet hakkın ezelden, yarın değil hemen.
Arif Ağzı Güzel A on beş birinci kat üç nolu daire. Alkışlar alabilir miyiz? Hayırlı uğurlu olsun. Sağlıkla, mutlulukla.
Fatma Şahin olacak.